Baktığımızda bir dünya haritasında dünyayı oluşturan levhalara baktığımızda Hırvatistan'da çok deprem olan bir bölgeye giriyor. İtalya, Yunanistan ve Türkiye genelde deprem ülkeleridir. Orada deprem haritasına baktığımızda dünyanın bunu çok rahatlıkla görebiliriz. Tabii İtalya'dan Yunanistan'a geçerken Hırvatistan kısmı da Arnavutluk kısmı da deprem bölgesine giriyor. Bundan önce de Arnavutluk'ta olmuştu böyle büyüklükte bir deprem. Bunu yaşadık. Bu sene de Hırvatistan'da yaşadık 6.4 büyüklüğünde bir deprem ve bütün Avrupa ülkelerinden hissedildi. Çünkü bu büyüklükteki depremler genelde büyük çapta hissedilir. O yüzden buralarda böyle büyük depremlerin olması çok sürpriz değil. Mutlaka olacak çünkü dünya bir bütün olarak kara parçalarından oluşmuş değil. Levhalar vardır. Bu levhaların oynamasıyla depremler oluşmaktadır ve bu levhalarda belli bir süre, yani orada enerjisini biriktirdikçe enerjisini boşaltmaya doğru gidecektir ve boşaltacaktır da. Bunun artçıları devam eder. 6.4 büyüklüğünden daha küçük depremlerle sürecektir. Hatta bir sene bile sürebilir. Yani burada dikkat edilmesi gereken şey orada eski yapı stokları vardır. Yani Avrupa'yı gezenler bilir. Orada bütün eski yapı stokları olduğu için depreme dayanıklı olarak bunlar tasarlanmamış. Çünkü deprem çok nadir görülen yer Avrupa. O yüzden buna göre tasarlanmadığı için deprem yükü geldiğinde çok rahatlıkla yıkılabiliyor. Gördüğümüz gibi 6.4 büyüklüğündeki bir depremde Hırvatistan'ın zannediyorum duyduğuma göre yarısı yıkılan yerler, hatta tamamı yıkılan yerler oluşmuştur. Bunlar eski yapı stoku diye hani hep yayınlarda biz ifade ediyoruz bunu çoğunlukla Türkiye için 2000 yılı öncesi falan. O tip yapılarla dolu bir yapıdır ve bunlar yapılırken de deprem yükleri yüklenmemiştir. Avrupa'da çünkü deprem olmadığı için, hele Almanya'daki yönetmeliklere falan baktığımızda bu tip yüklemeler yapılmıyor. Yani deprem yüklemeleri yapılmadan yapıldığı için ne oluyor? Burada bu tip depremlerde çok yıkılmalar oluşabiliyor ve bundan sonra da hep uyardığımız gibi hasarlı binalardan Vazgeçecekler ve buraları depreme dayanıklı binalar haline getirmeye doğru yönelecek. Dikkat ederseniz dünyadaki bütün levhalar kıpraşıyor. Ülkemizden pay biçelim bunu. Ülkemizde ne kadar deprem oldu değil mi? Yani çok depremler oldu, bir hareket, çok hareketler görüldü. Aynı şekilde diğer ülkelerde de görülmeye başladı. Yunanistan'da oluyor, Arnavutluk'ta oluyor. Yani o çizgide fayları, levhaların birleştiği noktalarda mutlaka olacaktır. Hatta Girit'te, Kıbrıs'ın dediğimiz o tarafta değil mi? Bakıyoruz oluyor yani. Bunlar olacaktır da 2021'de devam da edecektir. Yani enerjisi biriktiği fay ne yapacak? Hemen kırılacak. Bunun kaçarı yok. Artık biz ne zaman deprem olacak diye beklemememiz lazım. Yani bu ya da işte tahmin etmememiz lazım. Her an deprem olacak gibi yapı güvenliğimize dikkat edersek depremi evde karşılayalım. Japonlar gibi işte bir sehpa yapalım, işte çayımız dökülmesin diye uğraşalım yani deprem anında. Yani biz artık deprem olacak olmayacak söylemleri bırakalım. Deprem olacak gibi, her an deprem olacak gibi hazırlıklı olalım. Bizim Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Çünkü bakın dünya haritasını da bunun yeri var. Görüyoruz da şimdi. Burada gördüğümüz gibi Türkiye dünya haritasında her tarafı kırmızı. Yani her tarafında deprem olabilir. Ve son 3-5 ayda da ya da 6-8 ayda gördüğümüz depremlere bakıyoruz. Bir bakıyorsun Akdeniz'de oluyor, bir bakıyorsun Ege'de oluyor, bir bakıyorsun Doğu'da oluyor. Her yerde deprem olabilir. Yani İstanbul için de tabii oradan geçen fay hattı büyük depremler üretebilen fay hatları ve bizler de söylüyoruz zaten burası da büyük bir deprem olasılığı var, olacak demiyoruz. Hani bunu yerini, saatini bilemeyiz. Ama biz bilimsel olarak diyoruz ki burası büyük deprem üretebilir.